Kafamıza dövme mi yapıyoruz? Kalıcı mı olacak? Yeni ekilen saçlarımla alakalı bir zarar verme durumu var mı? Ekim yaptırmayanlar da bunu yaptırabilir mi? Niye 3 gün duş almıyoruz? Acılı bir işlem mi? Derinin altına mı yapıyoruz?
Çünkü saçınızın vitrini en ön çizgisi. Şairin dediği gibi birini pencere kenarına çiçek koyacak kadar sevmek lazım.
Hepsi estetik kaygı. Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün İzmir'deyiz. Az önce Ertuğ abiyle güzel bir yemek yedik. Orayı çekemedik çünkü bir esnaf lokantasıydı. Mükemmel lezzetli yemekleri vardı ama çok kalabalıktı. Orada video çekseydik rahatsız olacaktı insanlar. Velhasıl bugün İzmir'deyiz. Niye İzmir'deyiz? Bugün saç simülasyonu için geldik. Biliyorsunuz ekim yaptırdık. Üzerinden bir süre geçti ve şimdi de saçın zeminine saç renginde yapılan bir dövme şeklinde bir boya var. Dövme gibi yapılan boya var daha doğrusu. Organik bir boya. Bunu yaptırdıktan sonraki süreçte saçımla olan artık süreci tamamlamış oluyorum ama ekim yaptıralı yaklaşık 6 ay bitti. 1,5 sene kadar da ekim süresi, yani saçların çıkma süresi devam ediyor. Bundan dolayı saça yapacak olduğum PRP, eksozom bakımlar devam edecek. Fakat saçın çok daha iyi dolu ve kendi renginde, ışığın altında veya karanlıkta hiç fark etmez, dolgun gözükebilmesi için bu saç simülasyon işlemini önceden beri araştırıyordum. Ben gittiğimiz yerde Instagram'dan keşfette fark ettim. Daha önceden çok fazla baktığım için önüme düştü. Öncesi sonrası fotoğraflarında gerçekten çok iyi değişimler var. Şimdi oraya gideceğiz. Hem bir tanışmış olacağız, hem sorularımızı soracağız. Bu videoyu da benden çekmenizi istediğiniz için detaylı şeffaf bir şekilde size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Klinikte görüşmek üzere. Hocam tekrardan merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Burayı bulmak kolay oldu bu arada.
Merkezdeyiz.
Aynen. Saç gölgelendirme, saç simülasyonunu merak eden takipçilerim de var. Özellikle bunu videoya almamı da istediler. O konuyla ilgili onlara detay vererek biraz ilerlemek istiyorum.
Tamam.
Şimdi ben 2 kere saç ekimi geçirdim ve burada saç gölgelendirmesi yapmamın bir sebebi de bazı noktalarda gün ışığında ya da bazı ışığın altında kaldığım noktalarda, evet, çok nadir de olsa benim gözüme batan, bilmeyen kişinin pek anlamadığı açıklıklar oluyor kafada.
Fotoğraflarda, videolarda özellikle.
Beni bunlar rahatsız ediyor. Bazen topikli olabiliyor, bazen zemin boyasıyla falan bunlar çözülebiliyor ama sürekli bunlarla uğraşmak da istemiyorum.
Bir çözüm değil. Geçici.
Ya aslında geçici çözümler. Instagram'da gezerken senin birkaç tane ünlü ile çalıştığını gördüm. Sayfana baktım. Değişimler gerçekten çok iyi. Bayağı beğendim. Sonrasında zaten iletişime geçtik. Nasıl yaparız, ne yaparız gibisinden. 2 kere saç ekimi yaptırdım. Kafamda çok ufak, benim gözüme batan. Belki sen hatta saç ekiminin durumunu çok iyi gördüm ama simülasyonla iyinin iyinin iyisini hedefleyelim dediğin için birazcık da oradan <laughs> cezbetti diyebilirim. Birkaç sorum olacak.
Tabii ki de.
Ben yapacağım veya yaptıracağım her işlemi iyi araştıran biriyim. Ve evet, biraz inciğini cinciğini araştırır, kim ne yapıyor, nasıl yapmış hepsine bakarım ama yine burada birazcık da ben değil senin açıklamanı istediğim şeyler var.
Olması gerektiği bu gibi. Aynen öyle.
Birincisi, biz kafamıza dövme mi yapıyoruz yoksa dövmeye benzer bir işlem mi yapıyoruz? Bununla ilgili bir açıklama.
Birincisi kullandığımız boya tamamıyla dövme boyası değildir.
Hı hı.
Sadece ve sadece skalp kafa derisi için üretilen özel pigmentler kullanıyoruz ve ofisimize danışanlarımıza kullandığımız boyanın ıslak imzalı laboratuvar test sonuçlarına kadar sunuyoruz. Bu çok çok önemlidir.
Tamam.
Biz ne kadar usta olursak olalım ham maddemiz, kullandığımız boya çok çok önemlidir.
Organik bitkisel bir boya.
Tamamıyla.
Peki bu kalıcı mı olacak? Ne kadar kalıcı olacak?
İşlemden sonra kişi benim işlemimi yaklaşık 5 yıl kadar kullanır ve işlem sonrasında 2 yıl boyunca her ne olursa olsun benim garantim altında olur.
Hı hı. 5 yıl kalıyor mu bu?
5 yıl sonrasında kalıyor ve 5 yılın sonrasında da tamamıyla siliniyor.
Ha, 5 yıl sonra tamamen gidiyor.
Siliniyor.
Tekrarlamak gerekecek işlemi.
Allah hepimize sağlıklı uzun ömür versin. Tekrar misafir edelim.
Peki kişiden kişiye 5 yıl değişiyor mu? Mesela
Tabii ki de klimanın altında çalışan müşterimle inşaatta çalışan müşterime tabii ki de farklı sağlıklı sürelerde gidecek. Ekstra terleme ve güneş süreleri kısaltıyor sadece.
yani bunun da aslında bir bakım demeyelim de koruyabilmek, uzun süreli gidebilmesi için dikkat etmen gereken şeyler var.
Güneş ve sauna özellikle sıcaktan kaçınmak gerekiyor.
Bizim yaptığımız şey derinin altına mı yapılıyor?
Derinin en üst katman tabanı olan epidermis tabakaya yapılacak. Ama işlem asla ve asla kafa derisini komple saç rengine boyamak değildir. Bizden sonra canınız istedi, arzu ettiniz, saçınızı bir numara bile kestirseniz bizim yaptığımız işlemi dışarıdan bilmeyen hiç kimse tarafından anlaşılmaz.
Yaptırmak. Niye 3 gün duş almıyoruz?
3 gün duş almamasının sebebi kişinin ve müşterilerimizin işlemi yaptık bitirdik. İşlemden önce aynada görecek olduğunuz görüntü işlemden önceki görüntüyle %100 değişim. Ama esas istediğimiz dolgunluğun ve doğallığın %20'si. Durdukça koyulaşan, doğallaşan, güzelleşen bir boya. Tamamıyla bitkisel olduğu için.
Yani 3 gün sonra daha koyu olacak.
Evet.
Acılı bir işlem mi? Yani
Ağrılı acılı bir işlem değil. Biz buradan çıkıp hayatınıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
herhangi bir dövme, mesela ben dövme yaptırırken canım çok yanıyor.
Hayır.
Bunun okey.
Kıyaslanamayacak derecede acı yok.
Bayağı bildiğin dokunmak gibi bir şey.
Minik minik.
Onun haricinde şu an yapacak olduğunuz şeyin saçımın işte yeni ekilen saçlarımla alakalı bir zarar verme durumu var mı?
Zarar olmadığı gibi ekilen saçlarınızda deri altındaki kan dolaşımını hızlandırdığı için %20-%30 oranında PRP etkisi görecek saçınız.
Ki ben düzenli olarak, bu arada PRP eksozom yaptırıyorum.
Güzel.
Bununla alakalı yaptırdığım bölgede sonuçta aynı yerlere iğne girerek yapılıyor.
Hayır.
Herhangi bir...
Onlar 10 milim deri altına girerken ben 0,5-1 milim giriyorum maksimum.
Siz çok yüzeyde kalıyorsunuz.
Evet.
Aslında peki bu benim kişisel sorum. Yüzeyde kalmayıp bir dövme gibi derinin birazcık daha dibine işlendiğinde ne olur?
Yapılırsa eğer acemice dediğiniz gibi derinin bir tık daha altına yapılırsa arkadaki gördüğünüz Van Gogh tabloları gibi deri altında benim yaptığım boya yayılır ve istenmeyen tonlarda renk kırılmaları gerçekleşir.
Ha, anladım. <laughs> Peki bunu sadece ekim yaptıranlar mı? Mesela ben ekim yaptırdığım için geldim buraya ama çünkü ben eksik, yani biraz mükemmelliyeti kovalayan biriyim.
Hayır.
Eksiklik gördüğüm için geldim ama illa ekim yaptırmayanlar da bunu yaptırabilir mi?
Tabii ki de.
Yaptırmalı mı? Bilmiyorum.
En başta sadece ekim yapanlara hizmet vermiyoruz.
Hı hı.
Kadınlara da hizmet veriyoruz.
Ha, kadınlar da yaptırabiliyor. Bu microblading'e benzeyen bir şey o zaman.
Tabii ki de.
Yani genel olarak.
Microblading çizerek ilerler, biz nokta atışı yaparız. Saç köklerini taklit ederiz aslında.
Hı hı.
Ve Ekim bizim için etken faktör değil, hiç saç olmayan kel diye tabir ettiğimiz danışanlarımız da oluyor.
Ya o da dikkatimi çekti. Sayfamda onlar da var.
Evet.
Ya bildiğin saçı hiç olmayan kişiye bile sanki jiletle tıraş olduktan bir gün sonrasında o sertlik çıkıyormuş gibi
Yeni yeni çıkıyormuş gibi. Ve o kişiyle karşılıklı oturup sohbet dahi etseniz derisine dokunmadan bunlar saç mı yoksa işlem mi anlayamazsınız.
anlayamazsın. Peki ben saçımı kısa kestirsem de sırıtmayacağını söylüyorsun.
Evet.
3 numara, 1 numara fark etmez.
Bir numara bile kestirebilirsiniz.
Anladım. Ya burada broşürde mesela bu kel gibi olan arkadaşın örneği verilebilir. Mesela bak gerçekten tepe bölgesinde hiç saç yok. Şuradaki renk tonuyla komple kafa aynı renk tonuna ayarlanmış ve burası şey gibi. Yani jiletle yeni tıraş olunmuş bir şey görünümü var. Aynı buradaki gibi. Saçı olan kişilerde zaten çok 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 daha başarılı oluyor. Peki hocam biz ne kadar buradayız? Akşam İstanbul'a döneceğiz.
İşlem süresi sizin gibi şehir dışından gelen danışanlarımıza minimum yaklaşık 5 saat kadar sürüyor.
5 saat.
Çünkü mükemmelliyetçi biriyim işimde. Öyle olduğum için buraya geldiniz ve beni tercih ettiniz.
Hı hı.
İşleme başlamadan önce herkese yaptığımız bir alerjik reaksiyon testimiz vardır.
Tamam.
İşlemi minik bölgeye yaparız, cildin verdiği reaksiyona bakarız. Bu zamana kadar başımıza gelmedi ama gelmeyeceği anlamına gelmiyor.
Tamam.
Önce sağlık, önce tedbir diyerek alerji testimizi yapalım. Bir 5-10 dakikada çay kahve ikram edelim size.
Ha,
Ondan sonra bismillah diyelim, başlayalım.
süper olur. Hadi başlayalım.
Buyurun içeri geçelim. İğnenizi gözünüzün önünde sıfır kutusundan açıyorum.
Tamam.
İşlem bitiminde temizleyip size teslim edeceğim. Bugün seansınız komple seyrettiğiniz bitecek ama işimiz bitmeyecek. Bir ay sonrasında veya İzmir'e ne zaman yolunuz düştüğünde genel kontrol ve rütüş seansınız olacak.
Hmm. Sıklaştırma gibi.
Bunu belki olmayacak, çay kahve ikram edeceğiz.
Anladım. Genel bir kontrolümüz var.
Bunu sadece de belirleyecek olan sizin kafa derinizin benim işlemime tepkisi.
Tamam. Ya ben günde 2 ya da bazen 3 kere duş alan biriyim.
Hiç sıkıntı değil. Şampuan ne kullanıyorsunuz?
Ben saç ekiminden sonra aldığım setler vardı. Onları devam ettiriyorum. Bitkisel şampuanlar.
Memnun musunuz?
Evet, memnunum.
Memnunsanız sıkıntı yok.
Ama önereceğin bir şey varsa tabii ki.
Değilseniz eğer sizin yapacağınız bir tarif verebilirim ben.
Evet.
Nasıl acı?
Yap, şu an yapıyor musun?
Hissiyat. Bu.
Çok az gıdıklanma var.
Biz danışanlarımıza acı vaat etmiyoruz ama genelde danışanlarımız acıyı düşündüğü için çekimser yaklaşıyorlar. Gülü oynayıp seanslarımızı gerçekleştiriyoruz.
Laptopu alsaydım program yazardım.
Şimdi alerji testimizi yaptık. İşlemi minik bölge yaptık. Deri üstünde yine deri altına girerken artık boyalar kalıyor. Boyaları sileceğim. Yaklaşık 5-10 dakika kadar bekleyeceğiz.
Ha.
Muhtemelen olmaz.
Genelde bana pek bir alerjik reaksiyon olmuyor hocam ya.
İşlem skar deriye girerken deri üstünde artık minik minik boya kalıntıları bırakıyor. Onları siliyoruz.
Anladım.
Mesela
Bu dövmecilerin sürekli silip.
gibi sürekli sileceğiz. Sırt üstü oturur pozisyonda şu bölgeye kadar yapacağız.
Anladım.
Aynada görecek olduğunuz bölgeyi. Boya dökülmüş gibi bir görüntü göreceksiniz.
Tamam.
O sizi korkutacak. O benim sevdiğim anlardandır.
Danışanlarımızda şu olur.
Sildikten sonra.
Lan oğlum nereye geldik biz, ne oluyor? Boya dökülmüş gibi bir görüntü olacak.
Hı hı.
İşlemden sonra her danışanıma şu örneği veririm. Benim çocukluğumda Sinan Çetin'in bir televizyon programı vardı, film gibi. Hatırlar mısınız?
Evet, kapı açılır, biri gelir.
Duşakabin gibi bir kapısı vardı. Açılıyor, açılmıyor, geliyor, gelmiyor yaparlardı.
<laughs> Duşakabin.
Barış Manço'nun Gül Pembe şarkısı çalardı.
Evet, bilirim, bilirim.
Aynaya doğru yürürken prodüksiyondan Gül Pembe'yi hayal ederek yürü derim.
Evet.
İşimdeki en sevdiğim andır aslında o. Yapılıp temizlendikten sonra kişinin aynadaki ilk tepkisi. Bu birçok meslekte olmayan özel bir andır.
Tam o sahneyi hayal et, aynısını burada yaşayacaksın gibi güzel oldu.
Yapıyorum da zaten.
Öyle bir derin girdi ki konuya. <laughs> Şu an o kafamın boyasının dökülme sahnesini merak ediyorum. Bakalım. Tamam. O zaman kafama dokunmamda bir sorun var mı şu an?
Sıkıntı yok.
Bu bildiğin sen yaptıktan sonra da dokunmamda sorun yok o zaman.
Dokunma. Boya olur ellerin.
Kuruması lazım.
Aynen.
Okey.
Gayet güzel. Herhangi bir alerjik reaksiyonu yok.
Tamam. Arka tarafa iniyor musun hiç?
Komple yapılacak. Üst.
Okey.
Şöyle kaldır abi kafanı. Şuralara kadar yapılacak.
Heh, tamam.
Komple. İşleme başlarken var olan saç çizgisini belirlemek için saç çizgisinin dışına çıkılmaz zaten.
Hı hı.
Ve beni daha hızlı çalıştırsın diye <clears throat> iki tane çizgi çizeriz. Birincisi en ön çizgi. Bir parmak gerisine de bir çizgi daha çizeriz. İki çizginin arasına daha ince ince, daha püskürterek atarız ki dışarıdan bakan bir göz paintle çizilmiş bir görsel görmesin. Doğal bir görüntü çıksın ortaya. Saçınızda var olan saç çizgisinin dışına çıkılmaz zaten en ön çizginizde.
Hı. Tamam.
Tam iki çizginin en sonundaki çizgiye kadar sıkı sıkıya geleceğiz. En son bitirdikten sonra en önlere daha ince, daha seyrek püskürterek atacağız ki saçınızı bir numara bile kesseniz bile gene anlaşılmasın.
Önleri ince. Sırıtmasın. Tamam.
Çünkü saçınızın vitrini en ön çizgisi.
Tamamdır. Anladım.
Haydi bismillah başlayalım. İşlem esnasında herhangi bir ağrı, acı hissediyor musunuz?
Çok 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 az acı değil.
Vibrasyon.
İğneyi orada hissediyorum o kadar.
Şairin dediği gibi birini pencere kenarına çiçek koyacak kadar sevmek lazım. Şu an mesela kadraja simsiyah bir boya görünüyor. O işlem esnasında iğne deri altına girerken derinin üstünde kalan artık çöp boya.
Hı hı.
İşlem sonrasında bu boya komple silinecek ve istediğimiz sonucun %20'si belli olacak. Durdukça 3 gün içinde daha da koyulaşıp daha da doğallaşarak işlem tamamlanacak.
Saçım böyle çok kötü ya. Gülmeyin lan bana. <laughs> Hepsi estetik kaygı. Neyse, bu işlemden sonra saçımla ilgili çok fazla uğraşmayacağım. Her ay bir egzozom yeter. PRP kafi. Bu boyalar yurt dışından mı geliyor hocam?
İngiltere menşei boyalar kullanıyoruz. Sizde kullandığımız tek bir iğne bile İngiltere'den gelir. Ve tek kullanımlıktır iğnelerimiz.
Hmm. Normalde bunu vurguluyorsun ya, tek kullanmayanlar mı var iğneleri genelde?
Tabii ki de.
Seans sonunda iğnenizi temizleyip size teslim ediyoruz. En azından sizin aklınıza soru işareti kalmasın diye.
Bir daha geldiğimde kontrolde getiriyor muyum?
Kontrol seansınızda evet.
Ha, iğnemi geri getiriyorum, onunla devam ediyorum.
Evet.
Bu iğne ne kadar kullanılabilir?
Yaklaşık 1,5-2 yıl iğnenin ömrü var. Titanyum bir iğnedir.
Anladım. Enjeksiyonlarda da kullanılıyor mu hocam? <laughs> 2 yıl ömrü var. Kolyem çarptı. Oo, bunda da mıknatıs var Emre. Arkadaşlar yeni ekipman aldık Dubai'den. <laughs> Ben Dubai'de bir tane drone kaybettim bu arada. <laughs> Onu da anlatayım gelmişken. Balkondaydık. Ara görüntü alalım dedik Emre ile. Dedim gel ben sana bunun birkaç özelliğini göstereyim. Çok bilmiş olarak göstermeye başladım. Sonra havuzu işte çizdim. Quick shot alacaktım. Geniş açı işte drone, efendime circle falan neyse. Yaparken ne yapıyorsun? He, şunu mu alıyorsun? Şunu mu alıyorsun? Circle. <laughs> Efendime söyleyeyim. Yaparken bizim kaldığımız rezidansın, sen bu arada şey yapabilirsin.
Ben hazırım.
Aynen abi, devam edebilirsin. Bizim kaldığımız rezidansın 3-5 bina aşağısı, 3-5 bina yanındaki bir evin balkonuna girdi rezidansı olarak. Tahmini olarak indik aşağıya. İşte Emre gitti tek tek herkese sordu falan. Yok abi, drone'u bulamadık. DJI Neo, bu kardiyolarda beni takip eden drone. Bunu kaybettik ama kendi hatam yüzünden kaybettik. Balkona düştükten sonra drone bir kere daha ayağa kalkabildi, havalandı. Sonra ben onu da düşürdüm. O yüzden sinir oldum. Aynı drone'u Dubai'den yeni aldım. Daha ucuzdu orada. Ne alabiliriz ajansa, prodüksiyon ajansına diye Emre'ye sordum. O da işte bir tane lens önerdi, bir tane mikrofon önerdi. Yeni bir tane daha drone aldık, DJI Flip. Aynı zamanda Neo'yu aldım. Ben Neo'yu yanımda taşıyorum. Herhangi bir şey olduğunda kendimi çekmek için.
Düşüreyim diye.
Düşürsek de en azından ekonomik bir drone. Yani bataryası, kumandası, her şey var. Sadece drone'unu aldığımız için uyguna geldi. Bu arada hocam renkli saçlara ona göre mi boya karıştırıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Sadece saç rengi değil, kişinin cilt rengi de baz alınarak ortak bir paydada buluşuluyor.
Hı hı.
Abes durmayacak en doğal tonu yakalayıp işlemimizi gerçekleştiriyoruz.
Mesela farklı bir renk ne yaptınız en son?
Kırçıl yapıyoruz mesela.
Beyaza mı?
Evet. Kül renginde veya kızıllara, sarışınlara.
Antrasite yakın bir renk. Peki şey, kırmızı, sarı.
Evet. Sarışınlara işlem yapıyoruz ama bu zamana kadar 7,5 yıllık meslek hayatımızda kırmızı saçlıyla karşılaşmadık da.
Harbi mi?
Evet.
Zaten kırmızı boyuyordur yani orijinal saçta kırmızı olmadığı için full boyuyordur.
Yani
Doğru, ben de yaptırmazdım saçımın rengi farklıysa.
o kadar marjinal biriyle karşılaşmadık da.
Ya düşün, kafanı kırmızıya boyuyorsun, zeminine gelip simülasyon yaptırıyorsun. Bence tabii absürt olurdu biraz. Evet, şimdi
İstenilen sonucunun %20'sini görüyorsunuz mesela.
bu 3 gün sonra daha da koyulaşacak diyorsun.
Evet. Seans sonunda mesela tepeleri yaparken önler bir tık daha, bir tık daha saat saat kan dolaşımı normale dönmeye başladıkça koyulaşma başlayacak.
Evet, dip zeminler bayağı şey, kıl kökü gibi duruyor. Emre fark etti değil mi?
Yani şöyle fark etti değil mi?
Buradan bayağı fark ediyor şu an.
Aynen.
Üstten mesela bir fotoğrafla Cebeli Tarık Boğazı gibi duruyor.
İşte üstünü göremediğim için sadece önlere bakıyorum şu an. Bir bak.
Bakayım üstten.
Hı.
Şimdi bayağı fark etmiş abi.
Şimdi bu %20'sini görüyorsun diyor.
Ön tarafı yaptık, arka tarafı daha yapmadık.
Evet.
Aynen şu arkası daha yapacak.
Arka tarafı devam edecek ettiğimiz takdirde önler bir tık daha, bir tık daha saat saat koyulaşma başlayacak. Bu süreç 3 gün.
Arkadaşlar yaklaşık 4-5 saat oldu. Güzel gidiyor. Her molada bakıyorum nasıl olduğuna ve şu anki hali bile tatmin ediciyken 3 gün sonra daha koyu olacağını söylüyor Kazım Hoca. O yüzden Perşembe günü size son halini göstereceğim. Bir before after yapacağız. Şu an saçım Arap saçı gibi birbirine girmiş durumda. Önemli değil, sonu güzel olsun. Şeyi sordum. Daha koyu yaptırmak istersek ikinci kere yapılabilir mi? Veya kontrollü rötuş yapılıyor mu falan gibisinden. Evet, bazen yıkama yapıldıktan sonra kafada açıklık olan ya da atlanılan bazı yer olabiliyor. Bu sonuçta insan yapıyor bunu. O yüzden onlara rötuş yapılabilir ya da tekrardan bir seans komple bir kat daha karartma, benim istediğim tabirle söylüyorum bunu, yapılabiliyor. O yüzden 3 gün sonrasındaki koyuluğuna bakıp Ercan'la, bu arada kuaförümle ona bir karar veririz. Sonrasında bir kat daha atmak gerekiyorsa yine İzmir'de bir işim var bir iki hafta içinde. Geldiğimde bir kat daha simülasyon yaptırabilirim. Bunu da sizinle paylaşırım.
Bu sesi son kez duyuşunuz.
Aa, o bitti. Kendimi küçük kız gibi hissettim. Saçımı taratıyorum.
Yaslanın hocam.
Örebilir misiniz?
Hocam geçmiş olsun.
Eline sağlık ya.
Bir tepelerinize bakın dikiz yaparak.
Aynen abi. Şu anki hali bile güzel. Benim orada bir dönük var. O dönük kapanmıyor değil mi tam?
Döner.
Tam dönerin olduğu yer. Kavşağın olduğu yer. Evet. Arkadaşlar son halimiz bu. Şu an saçım haliyle bir tık ıslak boya var. Böyle de çok tuhaf oldu oğlum. <laughs> Yani iki kamera var. Kendimi kötü hissettim ya. Az gidin lan. <laughs> Arkadaşlar evet. Şu an biraz kafam uyuşuk haliyle. Biraz iğne girdi çıktı, ağrıyor. Ağrıyor derken benim tahammülüm biraz az. Sivilce patlatsanız biliyorsunuz ben aa diye şey yapıyorum. Baktığımda gayet tatmin edici bir koyuluk var. Tabii saçımı taradığımda veya taramadığımdaki görünüşü de önemli. Bunu da sizinle paylaşırım. Şimdilik buradan bir çıkalım. Yarın birinci gün sizinle birinci günü paylaşacağım. İkinci günü ve üçüncü günü paylaşıp bu videoyu sonlandıracağım. Hocam eline sağlık. Sen bugün ikinci seansın değil mi benim?
Evet.
Yoruldum biraz.
Seansımızı bitirdik.
Vallahi teşekkür ederim. Kazım Hoca'yla da Saç simülasyonu için iletişime geçmek isterseniz ki bu videonun sonunda zaten düşüncelerimi net bir şekilde paylaşırım sizinle. Ben de ilk defa yaptırıyorum. Şu anki hali %20 olduğunu söylüyorsun. Memnun edici, tatmin edici. Tabii bir tık da karanlık bir ortamdayız. Biraz daha aydınlık bir ortamda daha net göreceğim ne olduğunu. Şimdilik memnunuz. 3 gün sonra size sonucu göstereceğim. Biz de şimdi buradan ayrılıyoruz. Yola çıkıyoruz İstanbul'a doğru. Yarın saçın simülasyonunun birinci gününü sizinle paylaşacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın. Şu an saçımın durumunu göstereceğim yine. Şu şekilde kafamı eğdiğimde memnun muyum koyuluğundan? Memnunum çünkü bir gün daha var ve şu anki hali bile çok iyi. Yarın tekrardan bir kere daha kontrol ederiz ve sonrasında kafayı yıkayacağız. Yıkadıktan sonra da bir tıraş olacağım Ercan'a. Ercan'la beraber karar vereceğiz. Bir kere daha yaptıralım mı yaptırmayalım mı diye. Şimdilik durumlar böyle. Ben şu an için memnunum. Şöyle dibinden de göstermek istiyorum tabii ama umarım gimbal dönmüyordur. Şöyle. Ama genel olarak gidişat böyle. Bir gün daha bekleyelim bakalım. Sonraki gün nasıl olacak? Evet arkadaşlar. Ben herkese merhaba. Ben de bu arada evliyim. Jinekomasti ameliyat oldum biliyorsunuz. Göğsümde bir korse böyle dinleniyorum. Zaten yattığım için antrenman yok, kardiyo yok, hiçbir şey yok. Tekrardan görüntüyü göstermek için video çekiyorum. Bundan sonraki süreç saçımı yıkayacağım. Şimdilik evet, burası tepe görünümü. Burası yandan, diğer yandan. Evet, umarım gösterebilmişimdir. Durumlar böyle. İyi gidiyor. Saç simülasyonu beklediğimden iyi çıktı çünkü her gün daha da koyulaştı. Artık saçımız için yapacağımız tek şey aylık egzozom ve PRP bakımları haricinde çok da bir şey yapmayacağız. Bunu da size olduğu gibi aktarmaya çalıştım. Yani saç simülasyonu kimler yapabilir? Yaptırdıktan sonraki süreç nasıl? Ağrılı mı acılı mı? Zaten bütün hepsini videoda çok şeffaf bir şekilde çektik. Görmüşsünüzdür. Dediğim gibi ben gayet memnunum. Şöyle yaptığımda seyreklik, açıklık falan şu an bir şey gözükmüyor tabii. Duş aldıktan sonra size tekrardan video çekeceğim. O yüzden tekrar görüşeceğiz. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün saç simülasyonundan sonra kafamızı yıkadıktan sonraki ilk tıraşımıza gidiyoruz. Hem saçımızı yapacağız, genel bir görüntüye bakacağız. Kakam. Nasıl olmuş sence?
Güzel.
Peki bir kat daha ihtiyacı var mı sence?
Şu bölgelerde yok. Şu bölgeye gerek yok.
Yanlar var değil mi sadece?
Sadece aslında bu yanlarında da yok da şurada kesin var. Yani şu bölgede olabilir. Bak şuradaki oran zaten saçtan dolayı var.
Başka hiçbir şey. Aynen, yoğunluk orada var.
Ya mesela bak burayı da açtık mı?
Açıyoruz. Bir risk alabilir.
Bugün hiçbir şekilde boya, topik mopik kullanmadan bir tarayalım.
Öyle yapacağım.
Bir bakalım duruma.
Bak şu bölümün dediğim gibi. Bak görüyor musun? Direkt hani
Bir tık parlıyor evet.
evet.
Ama
Karşıdan baktığında biz bu saçı dikiyoruz ya şimdi. Bak şimdi.
baksana orada da hiç belli olmuyor.
Bak burada da belli olmuyor.
Çünkü taradığında böyle olacak.
Bu saçımızı bu şekilde yaptığımız için burada da belli olmayacak. Dediğim gibi buraya düşünemeyebilirsin ama buraya kesinlikle bir tur geçebilirsin.
Hı hı. Okey.
Ama şimdi bir tarayalım. Saça bakalım.
Tamam. O zaman tıraştan sonra karar veririm.
Olmadı duruma göre gene bence de.
İzmir'e gidelim bir kere daha. Tamam. Hı hı.
Allah Allah.
Okey. Bence süper oldu. Arkadaşlar biz tıraşımızı yaptık. Ercan'la da konuştuk. Ne konuştuk? Şu an için saçımda boya yok, topik yok. Sadece saç ve sakal tıraşı oldum ve taradık. Bu görüntüde bizi tatmin edici bir şey ortaya çıktı mı çıkmadı mı biraz da Ercan'ın fikrini önemsediğim için ona sordum. Bence ikinci kere yaptırmaya gerek olmadığını, hatta şimdi tam tur göstereceğim kafamı. Ya kafama bayağı emek verdim oğlum. <laughs> İki kere ekim yaptır, bir simülasyon yaptır, bayağı uğraştık. Velhasıl güzel oldu. Şimdi ense görüntüsünü, tepe görüntüsünü de Ercan size göstersin.
Gayet güzel olmuş.
Değil mi? Yani boyasız, topiksiz bence
Evet. Boyasız, topiksiz mükemmel duruyor. Özellikle doğal çalışması çok güzel olmuş.
yani nokta nokta dövme gibi yapmamış.
Kıl kökü çalışması, evet. Kıl gibi durmuş.
Hani ben şey yapılacak sanıyordum simülasyon yaptırmadan önce. Şu şekilde bir tabaka ve koyuluk olacağını falan sanıyordum. Arkadaşlar saç köklerinin dibine harbiden gölgelendirme olması için tek tek nokta atışı yapılıyor. Güzel bir sistem ve ben memnunum. Şu an için saçımla ilgili artık yapmam gereken tek şey var. Tıraş, yap çık. Bundan sonra spreydi, boyaydı, daha koyu gözüksün, bunlarla hiç uğraşmayacağız diye düşünüyorum. O yüzden şu anki fikrimiz bizim saç simülasyonu saç ekiminden sonra kesinlikle bir kere yapılması her şeyi dört dörtlük değiştiriyor. Ve şu an gördüğünüz gibi ışığın altında veya gün ışığında da baktık parlamıyor. Gayet de güzel bir görüntü ve sıkılık verdi. Ben memnunum. Çok da güzel geçti. Bir kat daha yaptırır mıyım diye düşünüyordum. Ama yaptırmamaya karar verdik. Bundan sonraki süreç içinde saç simülasyonu yaptırırsanız karşılaşacağınız olaylar bunlar. Yaklaşık 4-5 saat sürüyor. Benim gittiğim yerde böyleydi en azından. Haricinde ağrısı sızısı yok. Sadece ilk 3 gün kafanızı yıkamamanız gerekiyor ki o boya durduğu şekilde daha da koyulaşsın. Haricinde durumlar böyle arkadaşlar. Ben de şimdi buradan saçımı yaptırmış bir şekilde ayrılıyorum ve
Ustamızın eline sağlık.
ustamızın eline sağlık diyorum. Teşekkür ederim. Kokoş, kızım gidelim mi? Gidelim mi balığım? Çok mu sıkıldın sen? Çok mu sıkıldın sen?
Öpeyim. Genel olarak bir değerlendirme yapmamız gerekirse saç simülasyonu için orijinali gibi ekim yapılması söz konusu değil. Birebir ona benzetilmeye ve yakın ve sık ekilmeye çalışılıyor. Haliyle ister istemez bir seyreklik söz konusu olabiliyor saçın hemen zemin tarafında. Saçınız yapıldığı zaman bu seyreklik asla belli olmuyor ya da kısa kestirmediğiniz sürece çok sırıtmıyor. Ben saç ekimimden çok memnunum. Bununla ilgili hiçbir sorun yok ama sürekli ışık ve spotun altında durduğunuz zamanlarda bazen ışık tam tepenizden vurduğunda ya da arkadan vurduğunda saçınızda ufak parlamalar ya da böyle hani zeminin görünmesi gibi görüntü beni rahatsız ettiği için saç simülasyonu yaptırmak istemiştik ve bunu yaptırdık. Şimdi de hiçbir boya, topik ve saça müdahale etmeden orijinal haliyle saçı tarayalım dedik ve görüntü şu an çok tatmin edici ve gayet güzel. Bizim için gayet başarılı geçti ve yapan yerde gerçekten güzel, tane tane nokta nokta her saç kıl telinin dibine gölgelendirme yaptığı için gayet başarılı ve güzel oldu. Bu süreçte saç simülasyonu ile ilgili yaptıracağımı söyledikten sonra gelen mesajlar doğrultusunda benim gideceğim yeri tabii ki tavsiye edeceğim yönlendirme üzerine gidecek çok kişi vardır. Burada gönül rahatlığıyla size şunu söyleyebilirim. Benim gittiğim yer ya da bir başka yer önemli değil. Önemli olan buranın size iyi bir gölgelendirme yapıyor olması söz konusu. Bundan dolayı ben memnunum. Saç gölgelendirmesi başarılı yapılan her yer size aynı sonucu verecektir. Tabii ki benim gittiğim yer İzmir'de klinik. Bundan dolayı orayı tercih edenler olacaktır, olmayacaktır. Bunu bilemem ama saç gölgelendirmesi için buradan Kazım Hoca ile beraber yaptığımız 5 saatlik bir çalışma sonucu ortaya çıkan görüntü bu. Seyreklik ve açıklıkla ilgili hiçbir açıklık yok. Bir de kafamın saç modelini biraz değiştirmeye çalışıyoruz. Yarışmalarda yurt dışındaki kuaför, backstage'de bizi tıraş eden kuaför çok fazla burayı kazıyordu, enseyi. Bundan dolayı <laughs> istediğimiz model sürekli bozuluyordu. Ercan da ona sinir oluyordu. Olimpiyaya kadar enseyi arka tarafı biraz daha uzatacağız. Sadece yanlardan tıraş söz konusu olacak ve yukarıdan kırıklar alınacak. İyice saçı verimli o uzun haline getirmeye çalışacağız. Yani en fazla üst tarafın uzunluğu bu olacak ama yan ve arkalardaki uzunluklar değişebilir. O yüzden onu şu an uğraşıyoruz. Şimdilik durumlar öyle. Önerir miyim? Öneririm arkadaşlar. Hani burada tekrar söylüyorum, saç simülasyonundan beklentiniz ne veya neden yaptırıyorsunuz bunu iyi biliyor olmanız lazım. Bizim saç simülasyonu için beklentimiz boyadan, topikten tamamen kurtulmaktı. Oldu mu? Gayet başarılı oldu. Ekim sonrası veya saç ekimi yaptırmayan kişilerin bile seyreklikleri varsa yaptırabilirler. Bu konuda da sorularınızı bu şekilde cevaplamış olayım. Benden bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Klinikle ilgili bilgileri hem videonun içinde hem de sayfanın altındaki, yani videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.